Bir çalışan olarak veya yönetici olaraktan liderlerde hangi başarı ve başarısızlıklara tanık oldun? Bize paylaşır mısın?
Çalıştığım, kendimi lider olarak gördüğüm ve hayatıma gerçekten iz bırakmış çok değerli insanlarla çalıştım. Ne yaptı onlar? Bana alan yarattılar. Hatalarımla beraber beni olduğu gibi kabul ettiler. Ama aynı zamanda çok zarar veren insanlarla da çalıştım. Kendi çıkarlarını, kendi stratejilerini kurumun ve diğer paydaşların önüne koyan insanlarla da çalışma fırsatım oldu. Fırsat diyorum çünkü onlardan da çok şey öğrendim. Çok başarılı, çok güçlü liderler olup yanında çalışanlara nefes aldırmayan, nefes alacak hava bırakmayan yöneticilerim de oldu. Ya da gerçekten benim elimden tutulması gerektiğini hissettiğim anlarda hani elimden tutup havaya nefese değil yol gösterimi ihtiyacım olduğu noktada hani elimden tutan insanlar da oldu. Müşterilerime bakarsak, hani birlikte çalıştığım iş dünyasının liderlerine bakarsak bütün bu özellikleri gördüm. Çok cesur olup maalesef genç yaşta çakılanlar da oldu. Veya hiçbir zaman için cesaretini gösteremeyip zamanla büyüyen, değişen dünyada bir şekilde etki alanını kaybedenler de oldu.
İş hayatı, sen şu anda iş hayatını bir şekilde ara vermiş oldun. Ne kadar adil sence? Ya çünkü sen Princeton mezunusun. Liderlik özelliğin çok yüksek. İyi okullardan mezunsun. Sence yani objektif olarak baktığın zaman iş hayatı ne kadar adil bir yer?
Şimdi iş hayatına ara vermiş değilim. Tam tersi iş hayatına yeni girdim. Yani 28 yıl profesyonellik yaptıktan sonra kendi dükkanımı şimdi işletiyorum.
Ha. Ha, okey. Evet. Yani profesyonel ara vermişsin.
Aynen. Artı bir de biliyorsun bu hani titre olarak buraya yazmışlar. Bu EMCC dünya çapında bir organizasyon ve bir konsey ve hani bunun da başkanlığı tamam gönüllü yapıyorum ama hani ondan da bahsederim. Bugüne kadar iş hayatında gösterme fırsatım olmayan bir sürü hani olumlu sonucu yetkinliği falan da burada gösterme şansım oluyor. 300'e yakın gönüllü, dünyanın her yerinden insan. Onları bir de ekip falan filan yani sonuçta o sonuçlara sonra bakarız. Yani 12 bin üyesi olan bir kurumu yönetmek de bambaşka bir şey. Ya adil dedin değil mi? Adil kelimesi.
Evet, ne kadar adil. Evet. Ya bugün insan yani kendi yetenekleriyle, becerileriyle çalışaraktan yani her insan o diyorsun ya hayalleri gerçek, hayallerine ulaşabilir mi iş hayatında?
Ya zaten burada kritik konu şu. Başarı nedir sorusuna ben şöyle cevap veriyorum. Başarı beklentilerinle gerçeklerin arasındaki gap'in olmadığı yer. Şimdi böyle baktığın zaman adalet, adil dediğimiz şey bir duygu ve herkese göre değişiyor. Hatta kişiye göre durumsallıkla değişiyor. Onun için evet sen adil görüyorsan adil, sen adil görmüyorsan adil değil. Bu kadar basit. Yargılamaya başladıktan sonra bir şey yargılıyorsan, içinde bir ses geliyorsa kesinlikle adil değil. Ama onu sen hissetmiyorsan suda yüzen balık gibi her şey adil geliyor insana.
Bir anı aklıma geldi. Şimdi ben yıllar önce küçük bir bankada işte çalışırken bir gün genel müdür değilim. Onun iki altındayım. Ve printer'ın üzerinde herkesin aldığı bonusu gördüm.
<laughs>
Şimdi Jeffrey Fox'un bir kitabı var. Bunu öğrenin, işten atın diyor. O zaman beni işten atmadılar. Ama ben o bilgiyi aldığımda nasıl mutsuz oldum biliyor musun Taner? Çünkü daha çok bonus aldığım insanlara bakıyorum, ben daha da çok almalıyım diyorum. Benden çok alanlara bakıyorum, nasıl onlar benden daha çok alır diyorum. Yani gördüğüm her rakam beni mutsuz etti. Öyle böyle değil. Adalet duygusu tetiklendiği anda adil değil olarak görüyorsun ve çok kötü bir yer. Ama zaten onu hissetmiyorsan her şey adil. Çomak sokmaya da gerek yok.
Liderliği nasıl tanımlarsın? Bugünün lideri nasıl olmalı? Mesela sen şöyle bir LinkedIn'de bir paylaşımın vardı. Diyor ki kendi kişisel liderlik tarzınızı geliştirin diye bir yorumda bulunmuşsun.
Aynen.
Bu soruyu bir şekilde bir yere getirirsen bir liderliği açalım bir kere. Nedir? Nasıl olmalı? Kendi tarzımızı nasıl geliştirebiliriz gibi.
Ya Taner'cim biliyorsun biz seninle bir liderlik organizasyonda beraberdik. Değişik bu konuda yıllarca eğitimler verdim, konuştum, ettim falan. Ama şunu gördüm hep ortam değişiyor, dünya değişiyor, bir şeyler değişiyor ve ona uyan bir model geliştiriliyor. Biz de o modele kendimizi uydurmaya çalışıyoruz. Şimdi son zamanlarda düşünce tarzım biraz değişti. Yani liderlik aslında verdiğimiz tercihler, yani yönettiğimiz çelişkiler. Hangi paradoksu, hangi çelişkiyi yönetebiliyorsak ve bunun bir kapsama alanı varsa işte orada biz liderlik yapıyoruz. Bu kadar basit. O çelişkiyi yönetmemizin bedeli varsa bedelini çekenler oluyor. Artısı varsa o artısından faydalananlar oluyor. En başta da biz kendimiz. Liderlik böyle bir şey. Yönetebildiğimiz çelişkiler ve onların kapsama alanı bence bizim liderliğimizi belirliyor. Bu da ne demek? Yani ben birey olarak hangi çelişkilerden kaçıyorum? Hangi çelişkileri yaşamaya hazırım? Hangi çelişkileri yaşarken hangi duygularla, hangi kalıplarla nasıl tepki veriyorum? Bunları keşfedersem kendi liderlik tarzımı geliştirmiş oluyorum. Ama bunlara gözümü kapatıp dışarıdan gelen bir formata kendimi uydurmaya çalışıyorsam işte orada bir yerde patlıyor.
Ya,
Herkes bir şeylere kendini sığdırmaya çalışıyor. Sığmıyoruz. Sığmıyoruz. Bir yerde patlıyor.
sence lider ve yönetici arasında ne fark var? Yönetici bir insan lider olabilir mi?
Ya bu yönetici ve lider aslında şey oldu değil mi? Yani bugün işte daha yeni gelmiş Harvard Business Review. Burada bile şey var. Yani yeni makale var. Şu pardon yeni gelen bugün gelen bir bundan da bahsedeceğim bir şey. Yeni yani sıcağı sıcağına bize. Yine yapmışlar. Yöneticinin özelliği, liderin özelliği. Yani böyle bir anlam yüklendi buna. Oysa ki şöyle olmasını istediğim bütün güzel iyi özellikler liderde var. Olmaması gerektiğini düşündüklerimiz yöneticide var. Ya bu çok basit bir kaçış. Yani sonuçta herkes kendince bir tanım yapıyor ve diyor ki hani olmaması gerekenler yöneticiler. Belki şöyle bir fark yapabilirim. Yönetici adı üzerinde bir prosesi, bir süreci yöneten kişi.
Evet.
Sanki orada biraz daha bilişsel bir şey var.
Liderlikte ise duygular var. Yani yöneticiyle lideri benim gözümde ayıran duyguların nerede yer aldığı.
Hı.
Çok iyi yöneticiler çok güzel sonuçlar alabiliyorlar. Ama belki orada biraz duygusallık kaçıyor ki duygular bizim için çok önemli. Yaşadığımız hayata anlam katmamızı sağlıyor. Yani liderlikte olayın biraz da o anlam tarafı var, duygu tarafı var. O çelişkileri yönetmek dedim ya, oradaki hangi duygularımız köpürüyor, çevremizdekiler hangi duyguları etkileniyor. Onları anlayabilmek sanki lideri yöneticiden ayırıyor benim gözümde.